Kur'ân'dan Damlalar. Muharrem ayı kimlerin kutsalı? Muharrem ayı kimlerin kutsalı? Muharrem ayı 10. gün kimlerin kutsalı? Aşura günü kimlerin kutsalı? Bir ay diğer aydan daha kutsal olabilir mi? Bir gün diğer günden daha kutsal olabilir mi? Bir an diğer bir andan kutsal olabilir mi? Muharrem ayı Allah'ın ayı diye bilinir. Peki diğer aylar kimin ayı? Hazreti Hüseyin ve 72 masum neden Muharrem ayı 10. gün şehit edildi? Yetmedi, neden başlar kesildi? Yetmedi, neden şükür namazları kılındı? Neyin intikamı idi bu? Nasıl bir kindi ki bu? O masumlar günlerce aç bırakıldı, susuz bırakıldı ve Muharrem'in 10. günü o gün geldiğinde topluca saldırılıp o masumların öldürüldü, başlar kesildi. Neden Muharrem ayı 10. güne denk getirildi? Neden Yezid iki bayramı da bir arada kutladık, çok şükür dedi? Hazreti Hüseyin ve 72 masumun Muharrem ayının 10. günü olan Aşura günü şehit edilmesi tesadüf müydü? Yoksa o gün kutsal diye o güne denk getirilen bir plan mıydı? Hazreti Hüseyin ve masumları katleden zihniyetin şöyle söylediği hep söylenir. Öğle namazı kazaya kalacak, çabuk tutun elinizi. Yani bir an önce hepsini öldürün, öğlen namazını kaçırmayalım. Ne kadar ilginç değil mi? Hicri takvime göre Muharrem ayının 10. günü olan Aşura günü, miladi takvime göre 2020 yılında 29 Ağustos Cumartesi günü de denk geliyor. Tüm ülke Aşura günü bayram kutlaması yapacak ve toplum hiç düşünmeyecek, anne babadan gördüğü şekilde inanacak, atalardan gördüğü şekilde devam ettirecek.
Tarihte bugün Aşura günü neler olmuştu? Hicri 10 Ekim 680'de bugünkü Irak sınırları içerisinde Kerbela şehrinde Aşura günü denen günde Hazreti Hüseyin ve 72 masum neden katledildi? Başlar neden kesildi? Başlar kesilerek Yezid'in önüne getirilip Aşura günü kutlanmıştı. Abdestini alan Yezid, Allah'ım sana şükürler olsun bana bugünü nasip ettin, iki bayram bir arada verdin diye dua etmişti. Yezid, elindeki değnekle önüne getirilen Hazreti Hüseyin'in kesik başını dürtüp duruyordu. Bunu gören Hazreti Zeyd İbni Erkam, o değneği kaldır. Resul-i Ekrem'in dudaklarını bu dudakları öperken gördüm diyerek ağlamaya başladı. Yezid'in bu ihtiyara neden zulmetti? Başka bir rivayette bu olay caminin içinde olur. Yezid ona karşı çıkan kişiyi hemen astırdı denilir. Ve Yezid'in o gün iki bayramı bir günde kutladık. Allah'ım şükürler olsun Bedir'in intikamını bize nasip ettin dediği tarihi kayıtlarda vardır. Hz. Muhammed ve evlatlarına bu öfke, bu kin neydi? Bu nasıl bir kindi? Bu nasıl bir öfkeydi? Yezid'in babası Muaviye, Hazreti Ali'yi bir planla öldürtmedi mi? Ve Muaviye Hazreti Ali'ye yakın olanları öldürtmedi mi? Halife olabilmek için her şeyi yapmadı mı? Cafer-i Sadık'tan şöyle bir nakil vardır. Hazreti Hüseyin'in kesik başı Muaviye'nin oğlu olan Yezid'in huzuruna getirilir. Yezid bunu bir bayram içinde kutlamıştır. Hazreti Zeynel Abidin ile Hazreti Ali'nin kızı Hazreti Zeynep'i de meclise getirdiler. Zeynel Abidin'in elleri ve ayakları zincirlerle bağlıydı. Bir rivayette de Zeynel Abidin burada yoktu. Yalnızca Hazreti Zeynep vardı. Zeynel Abidin, Hazreti Hatice annemizin kabilesi olan Evs ve Hazreç kabileleri olan Türkmen kabilelerinin atlıları tarafından Kerbela'dan bir gece gizlice alınıp Horasan'a götürüldü diye aktarılır. Başka bir rivayette ise Hz. Muhammed'e yakın bir Musevi ailenin Zeynel Abidin'i sakladığı aktarılır.
Bunlardan en gönüle uygun olanı Türkmen atlılarının Zeynel Abidin'i Horasan'a götürdüğüdür. Çünkü tevhid Horasan'dan yayılmaya devam etmiştir. Horasan erenleri dediğimiz kamil insanlar oradan yayılmışlardır. Eğer Zeynel Abidin de Kerbela'da olsaydı o da acımasızca öldürülürdü. Çünkü orada çocuklar dahil 72 masum öldürüldü ve kafası kesildi. Hazreti Hüseyin'in mübarek başını kestiren Yezid, daha sonra 18 Ehli Beyt'in kesik başını önüne getirtti ve Hazreti Zeynep'i huzuruna getirerek Hazreti Zeynep'e, "Babanı öldüren Allah'a hamdolsun, Allah senin Ehli Beytini ne hale getirdiğini görüyor musun?" dedi. Hazreti Zeynep Yezid'e, "Onlara nasıl kıydın? Sen zalimsin" dedi. Yezid, "Onları Allah öldürdü. Faili Allah'tır" dedi. Evet, kendini Müslüman sayan o günün müşriklerinin din ve kader inancı buydu. Allah ezeli kaderde ne yazdıysa o olur inancını taşıyorlardı. Aynen anne babalarından öğrendiği şekliyle inanırlardı. Evet, kendini Müslüman sayan o günün müşrikleri ve Yezid aynen böyle inanıyordu. O günün insanları da inançlarına, ibadetlerine çok düşkündüler. Bunu İbni Habib'in Muhabber kitabında görüyoruz. Çünkü namaz Mekkelilerin bildiği bir şeydi. Ebu Müslim. Amr bin Hişam da Ebu Cehil diye bilinen kişi, Ebu Zer Gıfari de cahiliye döneminde namaz kılmaktaydılar. Hz. Muhammed'in çağrısı neydi ki birini can düşmanı, diğerini can dostu yaptı? Sadece namaz değil, hac, oruç, abdest, gusül, cenaze namazı, cuma toplantısı, Yevmül Arabe, Arapların günü, Yevmül Arube, Arapların günü, 40'ta bir zekat, kısas, el kesme, sopa vurma, bir Allah'a inanma, Adem'i, Nuh'u, Hud'u, İbrahim'i, İsmail'i, Hacer'i saygıyla anma, örtünme, sakal, cübbe, sarık. Bugün İslam'da ne kadar ritüel, nusuk, ahkam, şekil, şemal ve itikat varsa hepsine sahipti o günün Arapları. Lütfen düşünelim. Ne değişti? Aynı inançlar aynı şekilde devam etmiyor mu? Kader inancı da bugün de aynı şekilde inanılmaya devam etmiyor mu?
Evet, Muharrem ayının 10. günü yani Aşura günü Hazreti Hüseyin ve yakınları Yezid'in o güne denk getirilmesi planı ile katledildi. Bu neden yapıldı? Lütfen iyi düşünelim. Kerbela'yı yaptıran Yezid'in babası da Hazreti Ali'yi ve Hazreti Hasan'ı ve onlarca Hazreti Muhammed'i sevenleri öldürtmüştü. Büyük annesi Hind de Hazreti Muhammed'e olan kinini hiç kaybetmemiş, Uhud muhaberesinde Hazreti Hamza'yı mızraklatmış ve karnını yarmış, organlarını parçalamıştır. Hind'in babası olan İbni Ümeyye, kardeşleri ve oğulları da Hazreti Muhammed'i Bedir'de öldürmek için saldırmışlardı. Neydi bu kin? Neydi bu nefret? Neydi bu acımasızca olan ölümüne saldırı? Lütfen düşünelim, lütfen araştıralım. Muharrem ayı kimlerin kutsalı? Aşura günü kimlerin kutsalı? Hazreti Hüseyin ve 72 masum neden Aşura günü şehit edildi? Acaba bunu kutlayanlar bu katliama bilmeden de olsa ortak olmuş olmuyorlar mı? Atamdan böyle gördüm diye ben de böyle yapmak mecburiyetinde miyim? Lütfen çok düşünelim ve araştıralım. Zuhruf Suresi 22. Bilakis dediler ki, biz atalarımızı bir inancın yolu üzerinde bulduk ve biz onların gösterdikleri yol üzere, onların adetleri üzere oluruz. Hazreti Muhammed öncesi müşrik denilen inançlarda kutsal aylar kabul edilen 4 aylardan Muharrem ayının 10. gününe Aşure günü denir. Ve 4 aylar kutsal kabul edilir. Muharrem ayı kutsal kabul edilir. Aşura günü kutsal kabul edilir. Aşr, aşır, 10 demektir. Muharrem'in 10. gününe Aşura günü yani 10. gün denir. Aşura günü yani Muharrem'in 10. günü neden müşrik denilen inançlar tarafından kutsaldır? Kısaca bilgi vermek gerekirse, Muharrem'in 10. günü yani Aşır günü Allah'ın bazı Resul ve Nebilere mucizeler sunulduğuna inanılır. Bu inanılanlar nedir dersek, Muharrem'in 10. gününde olduğuna inanılan mucizeler. 1. Hazreti Adem'in tövbesi Aşure günü kabul edilmiştir. 2. Hazreti Nuh'un gemisi Cudi Dağı'nın üzerine Aşura günü çekilmiştir. 3. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail o gün doğmuştur.
4. Hz. Yusuf kardeşleri tarafından atılan kuyudan Aşura günü çıkarılmıştır. 5. Hz. Yakup'un Yusuf'un hasretinden kapanan gözleri Hz. Yusuf'un gömleğini başına almasıyla o gün görmeye başlamıştır. 6. Hz. Musa'ya denizi yarma mucizesi ve Firavun'un ordusunun denizde boğulması o gün gerçekleşmiştir. 7. Hz. Yunus balığın karnından Aşura günü kurtulmuştur. 8. Hz. Davud'un tövbesi o gün kabul edilmiştir. 9. Hz. Eyüp yakalandığı beden hastalığından ayağının bastığı yerden çıkan suyla yıkanmış ve o gün kurtulmuştur. 10. Hz. İsa o gün dünyaya gelmiş ve o gün semaya yükseltilmiştir. Bunları kim tespit etmiş? Bunları kim böyle oluşturmuş? Çok iyi düşünmeliyiz. Bu inançlar günümüzde de aynı şekilde devam eder. Halk böyle inanmaya ve bunları kutlamaya devam eder. Aşura gününü kutlamaya, o gün Aşura denen yiyeceği yapmaya devam ederler. Hz. Muhammed öncesi inanç grupları Muharrem'in 10. günü bu 10 mucizenin olduğuna inanırlardı ve yapacakları her şeyi bu kutsal aylarda yapmaya dikkat ederlerdi. Kabe, Mekkeli müşrikler için çok kutsaldı. Çağrı filminde bir sahnede bu işlenir. Hz. Muhammed ve arkadaşları Kabe'nin içini putlardan temizlemek için Kabe'ye gittiklerinde taşlanmışlar, Kabe'ye sokulmak istenmemişlerdi. Müşrikler için Kabe ve Muharrem ayının 10. günü öyle kutsaldı ki, Kabe'nin örtüsü bile Muharrem'in 10. günü değiştirilirdi. Hz. Muhammed öncesi Aşure günü diye bilinen Muharrem'in 10. günü Araplar tarafından oruç tutulurdu ve Muharrem ayı Allah'ın ayı diye bilinirdi. Hadis kitaplarında şöyle bir bilgi vardır. Buhari Savm 69. bölümde geçer. Aşura, Kureyş kabilesinin cahiliye döneminde oruç tuttuğu bir gündü. Evet, şimdi çok düşünelim. Muharrem ayı kimlerin kutsalı? Aşura günü kimlerin kutsalı? Her an, her gün, her yıl Allah'ın zaman dilimi değil mi? Aşura gününü kutsal bilenler Hz. Hüseyin ve 72 masumu şehit ettiler. Onların kutsal günüydü o gün. Onun için o güne denk getirdiler.
Lütfen çok düşünelim, çok araştıralım. Eşya nedir? Hakikati nedir? İnsan hakikati nedir? Dinin hakikati nedir? İnanç nedir? İman nedir? Allah hakikati nedir? Kulluk nedir? İbadet nedir? Kutsal denilen şey nedir? Hz. Muhammed'e ve Ehli Beyt'e yapılan zulmün sebebi neydi? Hz. Muhammed ve Ehli Beyt'e kafir, dinsiz diye saldıran zihniyet neydi? Ve lütfen unutmayalım. Yezidilik bugün de var. Hüseyinlik bugün de var. Ve çok düşünelim. Hüseyin'in yanındayım derken acaba nice Hüseyinlere Yezidlik ediyor olabilir miyiz? Ve unutmayalım. Kendimizi iman ehli sanır iken en büyük batılın içinde olabilir miyiz? Ve lütfen çok düşünelim. Muharrem ayı kimlerin kutsalı? Muharrem ayı 10. gün kimlerin kutsalı? Aşura günü kimlerin kutsalı?